Dostlarım merhaba, ben Oğuzhan. DüşYola YouTube kanalındasınız. Hoş geldiniz, şeref verdiniz. Fuarın sabah saatleri. Normalde her gün bu yoldan defalarca geçiyorum. Ancak bugün sabah bu arkadaşla karşılaştık ve ben kendisinden çok etkilendim. Kesinlikle bir videosu olması gerektiğine karar verip hazırlıklarımı bu sabah aracın yanında yapıp kameraya ilk kez kayıt butonuna bu aracın yanında bastım. Rapido bir Fransız markası ancak altında birçok marka var. Kalite tarafında ve tasarım tarafında da Almanların ürettiği araçlardan ayırmanız pek mümkün değil. Fuarın geneline baktığınız zaman da Almanlarla Fransızların bir gövde gösterisi var. Evet, Almanlar ev sahibi, Fransızlar da fuarda resmen gövde gösterisi yapıyor. Çok dikkatimi çeken bir projenin yanındayım. Buraya gelmeden önce Hymer standından geçtim. Hymer standının içinde yarı entegre modellere bakıyordum. 15 metreküp aracın içerisine bu kadar özellik ve yarı entegre nasıl görünür derken karşımdaki modeli buldum. Hadi gelin beraber onu inceleyelim. Ancak videoya başlamadan önce lütfen DüşYola YouTube kanalına abone olmayı, videoyu beğenip paylaşmayı, aşağıya dilediğiniz yorumu yapmayı ve yeni gelecek videolardan haberdar olmak için lütfen bildirimleri açmayı unutmayın. Hadi şimdi araca geçelim. Dostlarım, aracın Rapido tarafındaki karşılığı Van V62, yani panelvan sınıfında dönüştürdükleri araçları temsil ediyor. Ducato şasisi üzerine yapılmış. Fuarda bu kadar vakit geçirdikten sonra anlayabiliyorum ki Ducato, Türkiye'de Peugeot Boxer, Citroen Jumper ve Fiat Ducato'yu yan yana gördüğünüz zaman hangisi işimize geliyorsa, hangisine bir sempatimiz varsa onu satın alıyoruz. Almanya'da ve Avrupa'daki karavan dönüşümlerinde ise algı var. Fiat Ducato seçmenin gizli bir prestijli tarafı var. 2.3 litre opsiyon olan 140 beygirlik motor var aracın üzerinde. Araç beyaz renk. Ben şimdi yan tarafındaki bir formu göstereyim size ne yapmışlar diye. Rapido'nun logosu var gördüğünüz gibi. Siyah bir kuşak yukarıdan geliyor. Sağ sürgülü kapının boyutunda led var. Kırmızı ve gri renklerde kuşak. Sadece gri de hafif bir kapı camını kaplayacak şekilde mat gri folyo var. V62 logosu sanki böyle G serisiymiş gibi abartılmış, hatta çok büyük. Baksana şuna. Aracın üzerinde alüminyum jantlar, kamp araçları için ürettiği yük sınıfı lastik var. Burasının sac olmasının, herhangi bir aksesuar olmamasının, cam olmamasının sebebini biraz sonra içeri girdiğimiz zaman anlayacağız. İçerisi çok heyecanlı gerçekten. Aracın sol tarafı bu şekilde. Ön tampon gövde rengi ama şu arka tampon da belki yapılabilirdi. Güzel olurdu, sportif görünürdü ama genelde boyamıyorlar arka tarafları. Aracın şoför mahalli bu şekilde. Şimdi içerisine geçelim. İçerisi çünkü gerçekten çok güzel.
Havalandırma menfezimiz var burada buzdolabımız için. Evet, aracın içerisine ilk baktığımızda yarı entegre modellerdeki gibi 1, 2, 3, 4, 5, 6 kişinin birbirine çok az temaslarla olup, yani şurada biraz bir sıkışıklık var, takdir edersin. 6 kişi çok rahatlıkla bu alanda oturabilir. Onun dışında bu Sky Window denen cam olması dolayısıyla da mekanda bir ferahlık var. Büyük hekinin Sky Window'la tamamlanması, etrafındaki lambalar, şunlar bu hekiye ait lambalar gayet güzel olmuş, çok şık olmuş. Şimdi burayı açalım. Buradan ben tüp çıkacağını tahmin ediyordum. Evet, doğru tahmin etmişim. Tüp çıktı. Şu gördüğün parçayı istersen ayırabiliyorsun. Hatta bacak boyun müsaitse şuradan buraya uzanabilirsin. Elektrikli basamak var. Elektrikli basamağın tuşu burada. Yerinde dursun. İlk girdiğimizdeki ışıkları buradan açıp kapatıyoruz. Hatta şu bak, koltuğun kenarındaki espri de çok güzel. Vallahi çok sevdim. Işık en güzel aksesuar karavanda, aklınızda tutun. Koyabildiğiniz kadar ışık koyun yapabiliyorsanız. Bu yolcu sürücü koltuklarına artık bu kanaldaysan alışıksın. Biliyorsun ne olduğunu. Şu rafların içerisinde bu arada aydınlatmalar var. Sky Window'un perdesi burada. Sky Window da kendi alameti farikaları. Yani benim uydurduğum bir şey değil. Sky Window olarak satıyorlar. Şuralarda bir yerde de yazıyor hatta. Ne kadar ışık varsa yakalım ya. Işıl ışıl görünsün. Yakında süpürge yapıldığı için standların temizlikleri yapılıyor. Ben şu kapıyı kapatayım. Burada bir sessiz kalalım. Çok aşırı sessiz değil. Açık konuşayım. Onun sebebi de şu camın açık olmasıymış. Şimdi anladım. Dolap kapaklarına bakalım. Dolaplar düzgün açılıyor, kapanıyor. Şuralara vurmuyor. Ben bu tip şeylere çok hassasım biliyorsun. Onun dışında sağ tarafta yolcu kapısının tarafına oturduğumuzda işte burada ledini koyabileceğim bir ayak var. 12 volt çıkışın var ve muhtemelen havalandırmanın menfezi var. Şu parçayı açalım, ne çıkacak içinden? Evet, buradan benim bu ebat dik olan bölmelerde görmek istediğim bir aksesuar çıktı. Açıkçası seni gördüğüme çok mutluyum dostum bu sabah ama yerine gitmen gerekiyor. Daha göstereceklerim var. Kontrol paneli. Işıkların hepsini kapatıyoruz, açıyoruz. Gayet güzel. Çok basit bir kontrol paneli var. Burası oldukça ferah. Yani şu tüpleri buraya koyduktan sonra buraya doğru burada yaklaşık 60 santimlik bir geçiş var. Gayet yeterli olmuş. Ama asıl numara arkada. Aracın arka tarafına baktığında yarı entegre modellerde olduğu gibi mutfağın sağ tarafta, sol tarafta bir köşe yatak, sağda da duş kabinini görüyorsun. Bence çok hoş. Yani şuradan seyretmesi o kadar güzel ki bak, ışıklar, dolabın üstündeki ışıklar, şu gördüğün cam çerçevelerindeki ışıklar, koltuğun kenarında ışıklar, yere bir tane led bakıyor. Ondan sonra dolapların altlarında ışıklar var, görüyorsun. Beni çok heyecanlandırdın, sanat eserisin. Hadi gel mutfağa gidelim. Şimdi buraya geldiğimizde ferah. Ya bu kadar şeyi buraya sığdırmak gerçekten, ya Türkiye'de bir proje yaptıracak olsam hakikaten böyle bir araca sahip olmayı çok isterdim. Gerçekten çok güzel. Ve gayet yeterli yani. İki kişi için çok fazlaca yeterli. Koltuklar emniyet kemerli. Şu yarı entegrelerde bildiğin gibi mutfak kısmını ayırmışlar. Burada bir aydınlatmamız var ama yeterli değil bence.
Argo'nun bataryası var. Gayet güzel, şık, küçümencik bir tane ocağı var. Bu tarafına yağ sıçrar, sıcaklık gelir diye paslanmaz yapmışlar. Güzel. Karşı tarafta en beğendiğim araç, açık konuşayım. Yani PSA'ya, daha doğrusu bu FCA yani Fiat Chrysler Otomotiv'in Ducato üzerine yapılan en güzel araç. Fuardaki en güzel araç. Gerçekten çok beğendim. Daha iyisini görürsem de söylerim ama şu ana kadarkilerin en güzeli. Onun dışında burada bir baharatlık rafımız var. Dolabı açalım. Dolapta var mı bir şey yok. Dolaplar ışıklı olursa da mesela çok severdim. Burada bir fiber malzeme var. Burada yine eşya gözleri var. Baharatlıklar var. Buradan muhtemelen bir takım kablolar geçiyordur. Yoksa burayı da boş bırakırlardı. Dolap grubunu kilitleyen kilit mekanizması var. Evet, doğru tahmin etmişim gördüğün gibi. Şurada gördüğünüz kilit bu kapıları kilitliyor. Fuarda hırpalanmasın diye açık bırakmışlar. Burada bir depolama alanı var. Kapaklı yapmamışlar yer kazanmak için. Buraya da bir takım eşyaları bence çalışırken mutfakta koyabiliyorsun. Çünkü zaten birbirine çok yakın. Burası acayip ferah bu arada. Acayip geniş. Şöyle bir açtık. Ne oluyor ne bitiyor. Buraya geldiğimizde 1.15, 1.20 gibi biraz sonra ölçüsüne bakarız. Bir yatak var. Ve şu köşeyi kazanmak için de burayı bu şekilde ovalleştirmiş. En güzeli de şu. Yatağın altındaki depolara buradan ulaşabiliyorsun. Büyük yükleri arka taraftan doldurabiliyorsun araca. Yatak basamağı koymuş. Çok güzel bir düşünce bu. Normalde bu yükseklik çok aşırı bir yükseklik değil yatak için. Ama koymuş mu koymuş. Yatağın üstünü dolaplarla doldurmuş. Gayet güzel. Ferah ferah dolaplar var. Şuraya bir tane okuma lambası koymuş. Onu şu sağ taraftaki parçaya sabitleyebiliyorsun. Baş üstüne de daha küçük şeyleri koyabilmen için lastik koymuş. Hoparlörü görüyorsun. Cihaz şarj etmek için kablo yeri var. Kapı arkalarında cepler var. En eğlenceli yere doğru yaklaşıyorum. Hadi bakalım deme takalım. Gördüğün gibi şunun bir parça kıvrılmasıyla burada kocaman bir gardırop çıkıyor. Normalde bu kapağın şöyle çalıştığı durumda buraya kadar çarpacaktır. Bak şu parçayı şu şekilde çalıştırıp burada gardırobun her departmanına erişmeni sağlamış kolaylıkla. Çekmece içlerindeki malzemeler de böyle biraz üzerlerinde yuvarlak kabartmalar var. Değişik, güzel. Şu parçanın alnında yine bir eşyalar devrilmesin diye güzel bir bölme var. Vallahi fuarın karavanı, öyle söyleyeyim. Şimdi burada normalde bizim Türkiye'de çok nadir uyguladığımız, yani gören bilen varsa söylesin. Zaten benim dikkatimi de biraz o yüzden cezbetti. Yatağın sağ tarafına banyoyu yerleştirmiş. Girebiliyor muyuz? Vallahi güzel bak. Şu alüminyumdan kapağı var. Buradan kilitlendikten sonra aşağıdan açılıyor. Şöyle bir girelim bakalım ne olacak ne bitecek. Vallahi yeterli arkadaşlar ya. Benim omuzlar fena değildir. Şöyle aynadan göstereyim sana.
Ben sığdım. Rahatlıkla sığdım. Alüminyum duş pensinin kanadı bu şekilde. Şurada güzel böyle ev havası yaratacak yoncalar, yapraklar. Küçümencik bir tane fiber yuvarlak lavabomuz var. Onun altında yine eşya gözümüz var. Bir tane eşya asacak yerimiz var. Bu tam tekerleğin üstündeyiz şu anda. Onun üzeri fiber kaplı. Şu gördüğünüz duş ve kuru senaryoyu değiştirmek için bir tane ahşap malzeme var. Kaldırdığınızda alt tarafı duş teknesi. Her yeri değerlendirmiş. Şurada bir ayna var. Bu ayna da fonksiyonel keza. Yani giyinme alanı olarak da eşyalarını çektin ettin kullanabilirsin bu yeri de kuru olduğu senaryoda. Burayı açalım. Burada da yine güzel bir eşya gözü var. 220 var içinde. Konturbasımız var. Zemini siyah. Sağ tarafa geldiğimizde de yine aynı gözün devamı var. Buralar normalde çok zor yerlerdir. Hakikaten buraları bile kazanmış. Bayıldım yani. Tek kelimeyle bayıldım. Çok akıllı bir araç. Her şeyle çok akıllı bir araç. Şöyle bir aşağıya bakalım. Çok güzel arkadaşlar ya. Çekmeceleri bir de şu şekilde çalıştırayım size. Ondan sonra ayrılalım. Bayıldım yani. Gerçekten bayıldım. Evet, buralara doyduktan sonra şimdi bir de bagajı gösterelim. Buraya ilk geldiğimde hatırlıyorsunuz camların olmadığını söylemiştim. Kasetli tuvaletimizin kutusu. Bu arkadaşlar normalde hatırlıyorsunuz burada klozetin aparatı vardı. O hem buraya çarpmasın hem burayı gizlesinler hem de sıfır dayayabilmek için buraya bir tane kapak yapmışlar. Bunun alt tarafında hortumlar ve elektrik kabloları var. Bunların adlarını sordum. Almanlar bunlara aircraft dediler. Yani şeylerde, uçaklarda kargo için kullanılan kancalarmış. Başka bir adı varsa lütfen söyle. Türkiye'de kesinlikle edinmek istiyorum. Çok güzel. Burada da bölmeyi içeriden göstermiştim, hatırlıyorsun. Burası da aracın bagajı. Lata kalkıyor mu bakayım? Evet, lata da parça parça kalkıyor. Bunu da şimdi gördüm. Neden dersen bu da şundan çok güzel bir özellik. Çünkü ben uzanarak oturmayı çok severim. Bunda o fonksiyonu da düşünmüşler. Bak elimizi değdikçe yeni yeni özellikler çıkıyor. Çok güzel. Ahşap kolay deforme olabileceği için buraya biraz sert plastikten bir malzeme koymuşlar. Bunun arka tarafında su deposu var. Bagaj ışığı. Aracın içerisine bir daha gireyim.
Gerçekten çok güzel arkadaşlar. Bir tek şu minderin yerini çözemedim. İstersen yatak, istersen dik olarak oturabiliyorsun. Evet dostlar, ayrılmadan aracın opsiyon listesine ve fiyatlarına da bir göz atalım. 54.999 euro aracın fiyatı. 15 metreküp Ducato şasisi üzerine inşa edilmiş. 140 beygir güçte. Güvenlik paketi var. İçeride gezdiğimiz proje yukarıdan nasıl görünüyor? İşte çift kişilik yatak var. Koltuklar dönebiliyor. Sabah sabah böyle bellissimo, çok keyif alacağım bir araç gezdim. Gerçekten çok mutluyum seninle karşılaştığıma. Bugünün ilk videosusun. Fuarın kapanmasına 3 gün var. Bugün cuma, cumartesi, pazar buradayız ve pazar günü işler bitti. Pazartesi günü Türkiye'ye dönüyorum. Gördüklerimi, bildiklerimi anlattım. Lütfen Düş Yola YouTube kanalına abone olmayı, videoyu beğenip paylaşmayı, aşağıya dilediğiniz yorumu bırakmayı ve yeni gelecek videolardan haberdar olmak için bildirimleri açmayı unutmayın. Dünyanın başka bir yerinde, başka bir fuarda ikinci kez aşkı yaşamak dileğiyle. Hoşça kalın.